Evet arkadaşlar, merhabalar sizlere. Basit harmonik hareketle alakalı yine M E B'den sınavda karşımıza çıkabilecek Ö S Y M için gayet uygun iki soru. A B noktalar arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin hız vektörü ile geri çağırıcı kuvvet vektörleri için hangisi doğrudur? Şimdi bu mekanikte de aslında bilmeniz gereken bir şey. Hız ne tarafa gidiyorsanız o tarafadır. Yani diyelim ki ben sağa doğru ilerliyorum. Benim hızım bu tarafa. Tersten böyle ilerliyorum. Hızımın yönü sola doğrudur. Yani hareket etme yönüm nereye ise hız vektörü o tarafa doğrudur. Ama geri çağırıcı kuvvet dediğiniz zaman harmonik hareketteki her zaman merkeze, çembersel hareket için merkeze, harmonik hareket için de denge noktasına doğrudur. Yani ister A'dan O'ya gidin, ister O'dan A'ya gelin. Geri çağırıcı kuvvet hep O noktasına doğru bir kuvvettir. Aynı şekilde O B arasında da hep bu tarafa doğrudur. Yani hangi noktada alırsanız alın geri çağırıcı kuvvet hep merkeze, yani O noktasına yönelik olması lazım. Ben e, bu ifadelere baktığım zaman A O arası her zaman aynı yönlüdür. Şimdi ben A'dan O'ya mı gidiyorum, O'dan A'ya mı geliyorum? Her zaman lafı işi bozuyor. B O arası, yine B O arası ileri mi gidiyorum, geri mi dönüyorum? Bu aynı da olabilir, zıt da olabilir. Bu yüzden bu da çürüyor. O'dan B'ye gelirken işte böyle yön tanımlaması lazım. O'dan B'ye gelirken şuraya biraz daha geniş bir aralık çizelim. Burası A olsun, O olsun, B olsun. O'dan B'ye gelirken demek bu tarafa doğru gidiyorum demek. Hız vektörü B'ye doğrudur. Ama e, buradaki geri çağırıcı kuvvetin yönü itibariyle ne demiştik? Her zaman cismi kendine doğru çektiği için hep merkeze, yani O noktasına doğru bir geri çağırıcı kuvvetten bahsediyorsunuz. Bakın bu ikisi nasıl geldi? Aynı yönlü gelmedi. A'dan O'ya gelirken, şimdi A'dan O'ya geliyorum demek, O tarafına doğru gittiğim için hızın yönü bu tarafa. Merkezcil kuvvet hep O noktasına doğruydu. Şimdi bu ikisinin aynı yönlü olduğunu görmüş oldunuz. Yani doğrudur. Evet, O noktasında hız maksimumdur. Yine evet, değeri nereye gidiyorsa o tarafa doğrudur. Ama O noktasında F merkezcil kuvvetin değeri yoktur. Yani sıfırdır. Bu yüzden orada da çürümüş oluyor. Yani cevabımız B seçeneğidir. Bu kavramsal ifadeyi bilmelisiniz. Çok güzel ve önemli bir soru.
K L arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin hız ve ivme vektörleri ile ilgili. Bu sefer de hız ve ivme dedi. Aslında ivme ve F eşittir M A mantığıyla düşündüğünüz zaman kuvvet, geri çağırıcı kuvvet için ne yorumu yapabiliyorsanız ivme için de aynı yorumu yapabilirsiniz yön olarak. Yani ivmenin yönü her zaman O noktasına, yani denge noktasına yönelik bir ivmedir. Nereden gittiğine bakmazsınız. Her zaman denge noktasına yöneliktir. Ama hız böyle değil. Hız ne tarafa gidiyorsanız o tarafa doğrudur. Şimdi dediği yorumlara göre doğru olan seçeneği istiyorum. Hangileri doğrudur? K'dan O'ya doğru giderken. Şimdi ne olursa olsun ivme zaten O'ya doğruydu. Ben K'dan O'ya gidiyorsam hareket yönümdür. Hareket yönüm gittiğim yön. Hız o tarafa doğrudur. Hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Yani bir doğru. O'dan L'ye giderken, O'dan L'ye gidiyorsam ileri doğru gidiyorum demektir. Hız vektörüm böyle olur. Ama ivme zaten merkeze, yani O noktasına doğru olduğu için zıt yönlü verilmiş oluyor. Yani doğrudur. M'den N'ye giderken aynı yönlüdür demiş. Şimdi M ve N'de bir sıkıntı var. Niye? M'den O'ya farklı, O'dan N'ye farklı. Çünkü M O arasındaki geri çağırıcı kuvvetin yönüne burada dikkat etmelisiniz. M O arasında ya da ivmeye dikkat etmelisiniz. Bu tarafa doğru ama O'dan N'ye yön değiştiriyor. Yani o zaman iki ayrı durum söz konusu. Yani bu ifade yanlış olur. Yani cevap C seçeneğidir.